Türkiye'deki havacılık faaliyetlerindeki artış sadece yolcu uçaklarında yaşanmıyor. İş jetlerine yönelik talebin artması, yabancı şirketlerin gözünü Türkiye'ye çevirmesine yol açıyor. Filosundaki 700'den fazla uçağı ve 8.000'den fazla müşterisiyle dünyanın en büyük iş jeti kiralama şirketi Netjets, Avrupa'da faaliyet gösteren NetJets Europe'la Türkiye'ye odaklandı. Daha önce de Falcon 2000 ve Falcon 7X'i Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde tanıtan Netjets Europe, bu sefer 2012 sonunda filosuna katılacak yeni uçağı Global 6000 için Türkiye'deydi.
We are absolutely thrilled to launch the Global 6000 in the Turkish market.
Türkiye pazarına Global 6000'i tanıtmaktan çok mutluyuz. Global 6000 şu anda gökyüzünde bulunan en konforlu uzun menzilli uçak.
This is by far the most comfortable long-range aircraft on offer currently in the sky.
Bu uçakla 13 yolcu Türkiye'den Çin veya Amerika Birleşik Devletleri'ne direkt uçabilecek.
The Global 6000 can welcome up to 13 passengers to fly direct from Turkey, China or the United States.
Ayrıca kabinde konfor ve kapasite olarak en iyi şartları sağlıyor.
It has by far the best.
Global 6000 geniş ve sessiz bir kabine sahip. Uçakta oturma, yemek ve dinlenme bölümlerinin yanı sıra kuyruk tarafında yolcuların mahremiyetini sağlamak üzere özel bir kamera bulunuyor. Uçağın geniş pencereleri otomatik olarak kapanıp açılabiliyor. Avrupa'da 130 uçağı ve 1500 müşterisiyle faaliyet gösteren Netjets Europe, iş adamlarının uçak satın almadan bir iş jetine sahip olmasını sağlayan iş modeliyle çalışıyor.
NetJets is the world leader in business aviation.
Netjets, havacılığın iş jeti alanındaki lideridir.
We allow our customers to book a flight anywhere, anytime.
Müşterilerimizin basit bir telefonla istedikleri zaman ve yerde uçak rezervasyonu yapmasını sağlıyoruz.
A simple call and we'll come and pick you up in Istanbul or in Ankara and take you around the world.
Müşterimiz bizi aradıktan sonra Ankara'dan veya İstanbul'dan onu alıp dünyada istediği yere götürüyoruz.
It's a fantastic business service for the Turkish entrepreneurs and businessmen.
Sahiplik programıyla bir uçağın en az 50 saati satın alınıyor. Uçağın bakım, pilot, yakıt gibi giderleri Netjets tarafından karşılanıyor. 143 bin euro olan NetJets'e giriş ücreti ödendikten sonra müşterinin istediği uçağa ve uçacağı destinasyona göre kota dolmaya başlıyor. Türkiye'de 20'ye yakın müşterisi bulunan kiralama şirketi İstanbul ve Ankara'dan özellikle Londra, Zürih, Frankfurt ve Nice gibi şehirlere uçuyor. Türkiye'de 32 havalimanında hizmet veren Netjets, İstanbul ve Ankara'dan 2,5 saat uzaklıktaki uçuşlarda %30 indirim uygulayarak müşteri portföyünü artırmayı hedefliyor.